Merhabalar sevgili Oğlak, yükselen Oğlak, Ay burcu Oğlaklar, yepyeni haftaya Arcana Tarot'la geleceğe yolculuğa hoş geldiniz. Ve bu yeni hafta siz sevgili Oğlaklara neler getirecek? Enerjiler etrafınızda nasıl olacak? Hayatınızın hangi alanları hareketlenecek? Şimdi bunlarla ilgili size detaylı bilgi aktarıyor olacağım. Lütfen videoya uyumlanınız ve odaklanınız rica ediyorum. Aramıza yeni katılan oğlaklar, sizler de hoş geldiniz bu arada. Kanalımda bulunan videoları güneş, yükselen ve ay burcunuza göre izlemeyi lütfen unutmayınız. Henüz takip etmiyorsanız lütfen aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olun. Yanındaki zil işaretini de açın ki her yeni videomdan haberiniz olsun. Beğeni ve yorumlarınızı da videoya eklemeyi unutmayınız. Kanalımı, videolarımı eşiniz, dostunuz, akrabalarınız, tanıdıklarınız, diğer ülkelerdeki tanıdıklarınızla lütfen paylaşmaya devam ediniz. Alver dengesini koruyan herkese çok teşekkür ediyorum. Tokyo'dan hepinize kucak dolusu sevgiler gönderiyorum bu arada. Ve sen kendi hayatınla ilgili, geleceğe dair beklentilerin ya da cevap almak istediğin konular varsa profilde bulunan WhatsApp hattından iletişime geçebilir, tarot bakımları ile ilgili bilgi alabilirsin. Bu arada kanalımda bulunan meditasyonlar ve olumlamalar videolarını lütfen hayatınıza bol bol kullanmayı unutmayınız. Özellikle sizin hayrınıza bunları yapmış bulunmaktayım. Evet, bakalım. Sevgili Oğlak, birini mi özlüyorsun? Hasret, özlemek, anı biriktirmek. Hmm. Bakalım bu yeni hafta sana neler getirecek? Sevgili Oğlak, yükselen Oğlak, Ay burcu Oğlaklar, yepyeni haftada neler yaşayacaksın? Ee, geçtiğimiz yeni ayda bir yüzleşmeden kaçmışsın aslında. Ama bundan kaçamayacağın görünüyor bu hafta. Bazı durumlarla yüzleşmen gerekecek. Kaçmışsın, nereye kadar? Duygularından mı kaçtın, kendinden mi kaçtın? Bazı durumları kabullenmekten mi kaçtın? Fakat öyle görünüyor ki hayatında en geç Şubat'ın yirmi sekizi civarı yine bir yüzleşmeye mecburen yaşayacağın görünüyor. Yüzleşmekten kaçtığın hangi konular varsa özellikle yeni aydan beri bu hafta bu konularla ilgili yine görmezden gelmek ve kendini kapatmak istesen de yüzleşmeler yaşayacaksın. Bazı konuların gerçekliğiyle baş başa kalacaksın.
Mücadelene devam ediyorsun. Kararlı bir şekilde, hayatta istikrarlı şekilde, senden beklenen bir şekilde haklı mücadelene devam ediyorsun açıkçası. Bazıları seninle aynı fikirde olmayabilir. Hemfikir olmak zorunda değiller. Ama sen hayat mücadelene bu hafta devam edeceksin. Yapmak istediğin ne ise hayatında, hangi alandaysa bu konuda özellikle istikrarlı bir şekilde devam edip mücadeleden vazgeçmeyeceksin. Önemli bir konu gündeminde olacak senin bu hafta gerçekten de. Bu önemli konu senin e, bazı geleneksel fikirlerinden kaynaklanabilir. Mesela kalıplaşmış ama bir türlü kırılmayan, belki de aileden, genlerinden gelen bazı duygu düşünceler, yetiştiriliş tarzında olabilir. İşte bu kararın da istikrarlı devam ederken hayatındaki önemli bir konuyu yapmak isteği, hevesi içindeyken bazı şeyler niye olmuyor ve gerçekleşmiyor diye öfkelenebilir. Ani öfke patlaması yaşayabilirsin. O anda bir şeyler söyleyebilirsin. Gelip geçici olabilir senin açından. İşte dilin kemiği yok. O yüzden de söylediğin şeylere dikkat etmelisin. Seni öfkelendiren bir durum olacak. Bu senin kendi kafa yapına uymayan bir durum olabilir. Ya da şu anki durumun içerisindeki e, güçlü kuvvetli durumunu istikrarlı şekilde devam ettirmek istiyorsun. E, kendini göstermek istiyorsun. Ama şartları da değiştirmek lazım. Fakat bu şartları değiştirme gibi bir durum da söz konusu değil. İşte bu yönde bir öfke patlaması yaşayabilirsin. Güç gösterisi yaparken güç gösterisinin dozunu kaçırmamaya dikkat et. Birileri seni öfkelendirmeye çalışabilir ya da belki de birileri bam teline de dokunabilir gibi görünüyor. Ve sonrasında hayatında inanılmaz güzel bir şifalanma yaşayacaksın. İstediğin, yapmak istediğin, başarmak istediğin, mücadeleye devam etmek istediğin, bazı şeyleri belki de görmezden gelip zamanında olur diye oluruna bıraktığın, yüzleşmekten kaçtığın, biraz böyle hafta içinde öfke enerjileri seninle birlikte olsa da mücadelenden vazgeçmediğin, istikrarlı devam ettiğin için şifa seninle birlikte olacak. Sıkıntı hayatının neresindeyse bu hafta mutlaka o kısmı bulup iyileştirecek. Rutinlerle ilgili bir hayatına düzenleme gelecek. Belki bu bir spor aktivitesi olacak ya bir belki de düzenli bir kitap okumak olacak ya da meditasyon olacak, şifalanma olacak. Bu yüzden kanalımdaki en başta e, videoları size önermiştim bunu hissederek. Bu hafta bunları kullanırsanız hayatınızda şifalanma yaşayacaksınız. Sadakat, güven temaları hayatınızda olacak. Özellikle İkili hayatınızda e, varsa birisi özelinizde o kişiyle yola devam etmek, rutinde, düzende kalmak, sadakat terimleri hayatınızda olurken sağlık açısından sıkıntı duyduğunuz bir durum varsa bununla ilgili iyileşme ve tamamen şifalanma durumu da aslında hayatınızda olacak. Sıkıldığınız konuların aslında sıkılmaya değer olmadığını, sizi sadece ani patlamaya yönlendirdiğini anlayacaksınız. Bir şeyler o kadar huzurlu bir şekilde çözümlenecek ki hayatınızda siz de rahatlama dönemine gireceksiniz. Bu hafta sanırım çarşambadan sonra bununla ilgili etkileri yaşamaya başlayabilirsiniz. Özellikle ve özellikle önümüzdeki tutulmalarda çok daha büyük şifalanmalar yaşayacağınızı hissediyorum sizin. Ve hayatınıza gerçekten ışık yönlenmiş olacak. Biri huzur getirebilir bakın hayatınıza. Düzen getirebilir hayatınıza. Belki de evet siz istikrarlı ve düzenli çalışan insanlarsınız ama bazı konularda birinin desteğine, birinin huzuruna, birinin sizi rahat ettirmesine ihtiyacınız var. İşte bu anlamda manevi huzur bulduğunuz bir kişiyle yakınlaşmada yaşayabilirsiniz görünüyor. Bakalım bir diğer destem size neler anlatacak şimdi. Bazılarınız için ise yeni bir dünya, yeni bir sayfa, yeni bir başlangıç, yeni bir hayat, yeni bir bakış açısı, yeni bir eğitim. Hayat sizi belki de bir konuda eğitiyor da olabilir. Gerçek anlamda da bir eğitim camiası içerisine girebilirsiniz ama bakın mücadelenizden vazgeçmeyin. Yüzleşmekten kaçtığınız ne varsa bununla yüzleşin. Biraz öfkelenebilirsiniz belki. Çok önemli bir konu olacak sizin açınızdan bu belki de. Ama o konuda bir şifalanma sizi bu hafta kesinlikle bekliyor sevgili oğlaklar. İçinde bulunduğun durumdan pek de memnun değilsin. Aslında durum güzel bir durum. Yani yaşadığın hayat, işin belki de çok güzel gerçekten de ama sen bunun içerisinde durmaktan pek de memnun değilsin. E, bulunduğum durumu da korumam lazım diyorsun. Çünkü bir sonraki dört yıllık aşamanın aslında sana sunacağı bir durum. Bazılarınız için bu bir kariyer, bazılarınız için özel hayat başlangıcı olabilir. İlişkiyi korumak, İçinde bulunduğun ilişkide belki uzakta özlüyorsun ama bu kariyerin yüzünden olabilir ya da belki de aldığınız bir karardan dolayı da olabilir. İstikrarlı devam edeceksin. Konfor alanı içerisindesin. Mutsuz olmamalısın. Çünkü hayat sana bu istikrarında devam edersen zaten dört yıl içerisinde de müjdesini verecek. Hatta bundan sonraki hafta yaşanacak olan dolunayda bu konularla ilgili de netleşmeler hayatında zaten akıp geliyor olacak. Ayna gibi olacak bu hafta.
Adli konular hayatınızda olacak, resmi konular hayatınızda olacak. Belediye, noter, mahkemeler, bazılarınız için e, vize, konsolosluk, ikamet durumları, bazılarınız için belki bu bir nikah önce hazırlığı, bazılarınız için e, resmi kurumlara bağlı hareketlenecek evrak durumları olabilir. E, bir anlamda hayata karşı adil davranan bir insansın. İnsanlara da adil davranıyorsun. O yüzden de gerekli adaleti kendin sağlarken resmi konularda da hayatında ilahi adalet tarafına akıp gelecek. İstediğin adaleti sağlamış olacaksın hayatında. Şu an biraz daralıyor olabilirsin, bunalıyor olabilirsin ama merak etme. Resmi konularda çözülme yaşayacaksın. Bu senin de emeğinle olacak yalnız. Yani bu konulara sen de emek vereceksin ve karşılığını da alacaksın bu hafta. Adalet teması hayatına oturması çok güzel bir şey. Evet, dedim ya, bir sonraki haftanın yansımalarını bu haftanın itibaren aslında bir şekilde görüyor olacaksın. Bazı oğlaklar bu hafta önümüzdeki haftanın seyahat planlarını yapıyor olabilecekler. Yani dolunay haftasında bir yerlere uçup gideceksiniz ya da bir yerlere gideceksiniz. Onun yansıması ve hareketlenmesi bu hafta hayatınızda olacak. Duygusal anlamda ne istediğinize dair netleşmeler yaşayacağınız bir haftaya başlıyorsunuz. Bu arada taşınmak, yer değiştirmek, nereye ait olduğunu bilmek, hayatıyla ilgili belki de önündeki bulanık suların durulması ve düşüncelerinde netliğe kavuşacağın bir hafta seni bekliyor açıkçası. Ve meditasyon. O yüzden en başta zaten önermiştim size. Meditasyon, olumlamalar hayatınıza şart. Videolarımı lütfen kullanınız. Duygusal anlamda duygularınıza, hislerinize, aşka özellikle önem vereceğiniz, mutlu olduğunuz duygulara yaşamaya yöneleceğiniz, içsel olarak kalbinizin birine ait olacağı ve o kişiye doğru çekileceğiniz bir durum var. İnanılmaz olarak ayın enerjilerine uyumlanmak için bununla ilgili bir video kanalımda var. Lütfen onu bulun, izleyin bu arada. Dolunayın güzel enerjilerini kullanmak için mutlaka izleyin. Duygu enerjileri inanılmaz hayatında yoğun olurken aşk seninle birlikte olacak. Tamamen özgür hissedeceksin kendini ve serbest bırakacaksın, çekileceksin karşı tarafa doğru ve diyeceksin ki temiz, iyi niyetli duygularla hayatımda. İşte adil olan koştu geldi bana diyeceksin. Benim istediğim zaten aşk buydu.
Evet sevgili Oğlak, yükselen Oğlak, Ay burcu Oğlaklar, peki üç dokuz Şubat haftasında aşk hayatınızda neler olacak? Bir de ona bakalım. Hayat size neler getirecek? Görelim bakalım. Ruh eşiniz. Evet. Harika bir enerji. Evet, bu sizin ruh eşiniz. Hayatınızda birisi varsa o kişi sizin ruh eşiniz bir kere zaten. Ya da yeni gelecekse o da sizin ruh eşiniz olacak tabii ki. Kesinlikle bu kişi senin ruh eşin. Tamamlandığını, bütünleştiğini hissedeceksin. Dedim ya, duygular inanılmaz önemli olacak ve çekileceksiniz. Temiz duygularla hak ettiğim adaleti de bu alanda yaşıyorum. Biri tarafından gerçekten karşılıksız seviliyorum, seviliyorum. İşte beklediğim ruh eşim de karşımda dediğiniz oğlakların bu hafta aşk hayatında çok güzel enerjiler bulunuyor açıkçası. Evet sevgili oğlak, yükselen oğlak, ay burcu oğlaklar, bu hafta özellikle yüzleşmeler yaşayacağınız, önemli konuların gündeminizde olacağı ama o önemli konuların şifalanıp çözüleceği, adli kurumlarla ilgili tüm adli kurumları kapsayan durumlar olabilir. Hayatınızda hepinizin farklı alanlarda çözülme yaşayacağınız, ilahi adaletin üzerinize tecelli edip sıkıntı duyduğunuz konularda çözülmeler yaşayacağınız, bu hafta önümüzdeki haftanın seyahatini planlayacağınız, aşka doğru çekileceğiniz, ruh eşinize doğru çekileceğiniz, ruh eşinizin yanına gideceğiniz ya da birlikte olacağınız enerjiler içerisinde olacaksınız. Tamamen bir aslında güzel bir teslimiyet var burada. Enerjiler bu hafta gerçekten çok beğendim. Zaten sizi de çok severim biliyorsunuz. O yüzden memnun oldum. Aslında bu enerjilerin de üzerinizde olup önemli hayati konuların çözüme ulaşmasında sizin açınızdan. Evet, ne diyoruz? Etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle mutlu, huzurlu, eğlenceli ve gerçekten de ruh eşlerinin kaynaştığı bir hafta geçirmenizi diliyorum. Unutmayın, kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle namaste.